Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Ama videomuza başlamadan önce 10 saniyenizi ayırıp videomuzu beğenip kanalımıza bu şekilde abone olabilirsiniz.
Arka Sokaklar dizisi oyuncuları bölüm başı ne kadar para kazanıyor? Ve dizimizin Pınar'ı Elvan Dişli 7000 lira kazanıyor. Dizimizin Ezgisi Ela Yörüklü 7000 lira kazanıyor. Dizimizin Cemal'i Yiğitcan Ergin 10.000 lira kazanıyor. Dizimizin Nazikesi Nazlı Tosunoğlu 10.000 lira kazanıyor. Dizimizin Zeliha'sı Yusra Geyik 10.000 lira kazanıyor. Dizimizin Tekin'i Onur Bay 15.000 lira kazanıyor. Dizimizin Bahar'ı Merve Oflaz 15.000 lira kazanıyor.
Dizimizin Selin'i Oya Okar 20 bin lira kazanıyor. Dizimizin Hakan'ı Ozan Çobanoğlu 25 bin lira kazanıyor. Dizimizin Ali'si Alp Korkmaz 25 bin lira kazanıyor. Dizimizin Engin Müdürü İlker İnanoğlu 40 bin lira kazanıyor. Dizimizin Hüsnü Başkomiseri Özgür Ozan 40 bin lira kazanıyor. Dizimizin Mesut Komiseri Şevket Çoruh 65 bin lira kazanıyor. Dizimizin Rıza Babası Zafer Ergin 65 bin lira kazanıyor.
Videomuzu beğendiyseniz like tuşuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Attığımız videolardan ilk sizin haberiniz olsun istiyorsanız da kanalımızın bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Ama videomuza başlamadan önce 10 saniyenizi ayırıp videomuzu beğenip kanalımıza bu şekilde abone olabilirsiniz.
Türkiye'nin en uzun soluklu dizisi Arka Sokaklar oyuncularının yaşlarını derledik. Ve dizimizin Pınarı Elvan Dişli 33 yaşında. Dizimizin Ezgisi Ela Yörüklü 22 yaşında. Dizimizin Cemal'i Yiğitcan Ergin 28 yaşında. Dizimizin Zeliha'sı Yusra Geyik 29 yaşında. Dizimizin Tekin'i Onur Bay 24 yaşında. Dizimizin Bahar'ı Merve Oflaz 31 yaşında.
Dizimizin Selin'i Oya Akar 34 yaşında. Dizimizin Hakan Komiseri Ozan Çobanoğlu 40 yaşında. Dizimizin Ali Komiseri Alp Korkmaz 38 yaşında. Dizimizin Engin Müdürü İlker İnanoğlu 54 yaşında. Dizimizin Hüsnü Çobanı Özgür Ozan 54 yaşında. Dizimizin Mesut Komiseri Şevket Çoruh 46 yaşında. Dizimizin Rıza Babası Zafer Ergin, usta oyuncu 77 yaşında.
Videomuzu beğendiyseniz like tuşuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Attığımız videolardan ilk sizin haberiniz olsun istiyorsanız da kanalımızın bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.